Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 19 Kasım 2025 günlerden çarşamba, saatlerimiz 12.14'ü gösteriyor. Bugün videoların altına sıkça gelen bir sorudan bahsedeceğim arkadaşlar. Bu soru bu aralar oldukça fazla sorulmaya başlandı. Ben bunun nedeni olarak kanalımızın izleyici sayısı artıyor. Daha öncesinden videomuzu uzun süre izlememiş olan arkadaşlarımız merak ediyorlar. Diyorlar ki benim anlattığım, yani şu anda görmüş olduğunuz 5568 TL olan gram altın fiyatını biz hiçbir yerde bulamıyoruz diyorlar arkadaşlar. Evet, çok haklılar. Bu fiyat yok çünkü arkadaşlar. Yani 5568 TL'lik bir fiyatı hiçbir yerde bulamazsınız. Bu tabela kuru, bu resmi kur, işte televizyonların köşesinde görmüş olduğunuz kur, ne derseniz deyin. Bu fiyat hiçbir yerde yok. Böyle bir fiyattan altın almak mümkün değil arkadaşlar. Kuyumcuya gidiyorsunuz, daha farklı fiyat söylüyor. Bankadan almak istiyorsunuz, bundan daha yüksek. Kapalı çarşıya gidiyorsunuz, bundan daha yüksek. Şimdi bunun nedenlerini çok kısaca ve basit bir şekilde anlatacağım. Kafamızda hiçbir soru işareti kalmayacak. Bu kurun adı tabela kuru. Bu kurdan hiçbir yerde fiyat yok. Peki bankalarda fiyat ne? Bakın arkadaşlar, ben şimdi kendi bankamdaki alış satış kuruna bakacağım sizin için. Bakıyorum 5614 liraya bize satıyorlar. Kendi bankamdaki kuru söylüyorum. 5500 TL'ye de bizden alıyorlar arkadaşlar. Yani bakıyorum alış satış arasındaki makas 114 TL ve tabela fiyatından da ne kadar pahalı arkadaşlar? Bakıyoruz 5614 TL'ye bize sattıklarına göre 5614 eksi 5568. Evet, bakıyorum 46 lira. Yani kabaca tabela kurundan 50 TL daha fazlaya alıyoruz arkadaşlar bankadan. Bu benim bankam, ismini söylemeyeceğim. Sürekli kullandığım bankam benim. Arada 50 TL fark olduğunu gösteriyor tabela kuruyla. Tabela kuruna bakıyoruz. Bankadan almaya kalkarsak 50 TL fazla fiyat ödüyoruz ve satmak istersek de hemen aldık satıyoruz. 114 lira makas var arkadaşlar. Makaslar oldukça yüksek olduğunu görüyoruz. Şimdi bunu anladık. Bu bankayla arasındaki fark bu. Her zaman da böyle olacaktır. Talep çok fazla olduğunda bu makas 50 TL'nin üzerine çıkabilir. 70 olur, 80 olur, 100 TL olabilir. Bir de şunu unutmayın. Akşam piyasalar kapandıktan sonra makaslar daha da açılır. 100 TL'lik makas 150 TL olur, 160 TL olur. Bunu da söylemiş olalım. Alım satım işlemi yapmaya mecbur olduğunuzda bunu mesai saatleri içerisinde yapmaya dikkat edin. Şimdi gelelim kapalı çarşıyla arasındaki farka. Neydi? 5568 TL idi değil mi arkadaşlar?
Tabela kurumuz. Peki kapalı çarşıda ne kadar? Hemen kapalı çarşıya bakalım. 5811 TL arkadaşlar. 5811 TL kapalı çarşıda gram altın fiyatı 5811 TL ile tabela kuru arasındaki farka bakıyoruz. 5568 TL arasındaki farkı alıyoruz. 243 TL, kabaca 250 TL diyelim arkadaşlar. Neymiş? Şu anda gözümüzde canlandıralım arkadaşlar. Eğer ki altın almak niyetindeyseniz televizyonun kenarındaki kura bakıyorsunuz. Onun 50 TL fazlasına bankadan alabiliyorsunuz. Onun 250 TL fazlasına da kapalı çarşıdan fiziki elle tutulur altın alabiliyorsunuz. Bu farkları içinize sindirin ve niye acaba bankada pahalı, niye kapalı çarşıda pahalı demeyin arkadaşlar. Kapalı çarşıda bir işçilik var. 250 TL bir fark getiriyor. Bu da sizin aldığınız fiziki altınla tabela kuru arasındaki farkı arkadaşlar 250 TL şimdi getiriyor. Artışlar çok hızlı olduğunda, satışlar çok hızlı olduğunda bunu kapalı çarşı ayarlıyor. Satışlar çok hızlı olursa düşüş oldu. Bu makas artıyor. Bunlara da dikkat edin. Çok volatilite olan durumlarda bu fiyat farkının da açıldığını, yükselişlerde daha da yüksek olduğunu, bu aradaki farkın düşüşlerde de çok kolay kolay kapanmadığını göreceksiniz arkadaşlar. Peki kapalı çarşıda 5800 küsür, 5814 şu an için gram altın. Satarken aradaki fark bugün için nedir diye bakacak olursanız 75-80 TL fark olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Hemen tam net rakama bakalım. 5814 eksi satmak istediğimizde 5746. 5746. Aradaki farkı aldığımızda dediğim gibi 68 lira 70 TL gibi şu an için bir fark oluyor. Bilmem anlatabildim mi arkadaşlar? Yani çok yorum geldiği için bu videoyu yapma gereği duydum. Bir de hızlıca genel fiyatlara bakalım. Ons altına ne demiştik arkadaşlar? 4050 dolarla 4000 dolar arası ons altında artık dip oldu demiştik. 4050 doların üzerinde kaldığı sürece artık yükselişlerin başladığını söyleyebiliriz. 4000 doların altı artık çok zor gelir diyebiliriz arkadaşlar. Buraları test etti ve hemen üzerinde pozisyonunu aldı. Bundan sonra 4150 doları yükseliş için, ardından da 4250 doları takip edeceğiz. Biliyorsunuz 4250 doların hemen kıyısından 4245 dolardan dönmüştü arkadaşlar ons altın. Bunu da söyledikten sonra gram altında da 5500 TL'lerin altı çok zor gelir diyorduk. Buralarda test edildi ve sonrasında şu an için 5570 TL olduğunu görüyoruz. Tabela kuru, bunu da az önce uzun uzun anlattık arkadaşlar. Gümüş yatırımcısı arkadaşlarımız için de 51 dolar çok önemliydi. Şu anda onun üzerinde olduğunu görüyoruz. Altındaki yükselişlerden daha hızlı yükselen bir gümüş var. Ons gümüşte de artık 54,5 dolarlı seviyelere doğru yol almasını bekliyoruz. Ama yarın ve öbür gün çok önemli. Bu akşam da aslında FED tutanakları var ama yarın işsizlikle ilgili tarım dışı istihdam verisi, işsizlik oranları ve saatlik kazançlar gelecek. Bunlar çok önemli. Bunlar altına, gümüşe ve tüm ABD piyasalarına ve dolayısıyla dünyaya yön verecek. Gümüşün gram tarafında 70 TL'yi takip ediyorduk. Onun üzerinde burada da yükseliş vaat eden bir durum şu an için söz konusu ama dediğim gibi yarına çok dikkat ediyoruz. Hatta Cuma da PMI verileri gelecek. Bunlar da ABD'deki sanayinin, hizmet sektörünün durumunu bize anlatmış olacak arkadaşlar. Bitcoin'de durum hala aynı. 90 binin altına gelmesi alarm niteliğinde olacak. 90 binin üzerinde tutunmaya çalışan, hatta 91 bin doların üzerinde tutunmaya çalışan bir Bitcoin var. Borsa tarafında yükselişler acaba başlar mı diye bekliyoruz arkadaşlar. 10.879 puan seviyesinde 10.750 puanın üzerinde olması iyi ama 11.000 puan psikolojik sınır arkadaşlar. Bunun üzerine gelip 11.250 puanı geçmediği takdirde yükselişler başladı diyemeyeceğiz. Vadelilerde ABD borsalarına da bakalım açılışlarda neler olabilir diye. Nasdaq vadelilere baktığımda şu an için yatay pozitif bir durumda olduğunu görüyorum. Dediğim gibi arkadaşlar tüm dünya neyi bekliyor? Acaba yarın ABD verileri nasıl gelecek? İstihdamda durum nasıl? İstihdam kötüleşiyor mu? İyileşiyor mu? Fed'in faiz kararı ne olacak? Fed faiz kararı, Fed Watch'a baktığımızda %46.6 oranında 25 baz puan bir indirim, %53 oranında da pas geçer olarak piyasalar fiyatlıyor. Ama benim görüşüm Fed'in bir faiz indirimi yapacağı şeklinde arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Evet, tamamen bu kafalardaki altınla ilgili soru işaretlerini gidermek için yapılmış bir videoydu. Altında beklentilerimiz hep yükseliş yönünde. Yükselişler devam edecek. Altınlarımızı tutmaya devam ediyoruz. Ev, araba, arsa vesaire almayacaksak altın dışında yatırım için en azından kendim farklı bir enstrüman göremiyorum arkadaşlar. Akşam gelişmelerle ilgili tekrar birlikte olacağız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.